Değerli basın mensupları, kıymetli meslektaşlarım, çok değerli yurttaşlar. Bugün Türkiye Cumhuriyeti açısından tarihi bir eşik. Amacının belirtildiği birinci maddesinde kadına karşı her türlü şiddetle mücadele etmek olan bir sözleşmeden çekilmek, kadına karşı şiddetle mücadelede geri adım atmanın, potansiyel suçluları cesaretlendirmenin, kadın nefretini körüklemenin çok açık ilanıdır. Bir hukuk devletinde yargı en çok da idarenin keyfi uygulamalarını sınırlandırmak için vardır. Cumhurbaşkanlığı kararı ile uluslararası bir sözleşmeden çekilmenin anlamı sadece bir sözleşmeden çekilmek değil, aynı zamanda bu ülkenin bir hukuk devleti olup olmadığının ve altını çizerek ifade etmek istiyorum ki bu ülkenin rejiminin ne olduğunu da tartışmaya açan bir idari işlemdir. Ankara Barosu tarafından Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin gerekçesi Cumhurbaşkanlığına bilgi edinme kanunu kapsamında sorulmuş ve Cumhurbaşkanlığı tarafından verilen cevapta Cumhurbaşkanlığı kararlarının bir gerekçesi bulunmasının zorunlu olmadığı ifade edilmiştir. İdare işlemlerinde, idarenin işlemlerinde kamu yararı bulunmasının zorunluluğu bir yana, gerekçeli olması zorunluluğu da anayasal bir gerçekken biz bir sabah uyandığımızda uluslararası bir anlaşmadan çekildiğimizi gördüğümüzde bunun gerekçesinin dahi yurttaşlara açıklanmak zorunda olmadığının resmi yazıyla tarafımıza iletildiği bir süreci yaşamaktayız. Ankara Barosu tarafından ve yine çokça baro tarafından biliyorsunuz ki bu işleme karşı dava yoluna başvurulmuş ve yürütmenin durdurulması talep edilmiştir. Uluslararası anlaşmalar kanun hükmündedir ve hatta temel hak ve özgürlükleri düzenleyen uluslararası anlaşmalar ise kanunun da üstünde değer taşımaktadır.
Bu sebeple yasama yetkisindeki bir işlemin anayasanın 104. maddesi uyarınca Cumhurbaşkanlığı kararı ile düzenlenmesi mümkün olmadığı, yani bu Cumhurbaşkanlığı kararının açıkça anayasaya aykırı olduğu ortada iken Danıştay tarafından yürütmenin durdurulmasının reddi yönünde ve esasa da girilerek verilen karar maalesef bir hukuk devleti olmaktan ne kadar uzaklaştığımızın da açıkça ilanıdır. Değerli basın mensupları, kıymetli meslektaşlarım. Kadınların gasp edilmiş haklarının iadesini bugüne kadar hep kadın mücadelesi sağlamıştır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır, biz de İstanbul Sözleşmesi'ni yaşatacağız. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Az önce de ifade ettiğim üzere kadınların gasp edilmiş haklarının iadesi mücadelesini bugüne kadar kadınlar yürütmüştür. Bu sebeple ben de gerek Ankara Barosu'nun konuyla ilgili basın açıklamasını, gerekse TÜBAKKOM'un basın açıklamasını yapmak üzere yönetim kurulu üyesi meslektaşlarıma sözü devrediyorum.